Evet arkadaşlar, bugün eee, sanırım altmışıncı günü eee, lockdown'un. Gördüğünüz gibi kısıtlamalar biraz hafifledi. Yani level üçteyiz. Piknik yapılabiliyor. İki aileyle birden görüşebiliyorsunuz. Fakat insanlarda bir rahatlık görüyorsunuz. Sanki bir yaz günü gibi. Neredeyse yazın bile bu kadar kalabalık olmuyor. Henüz sular ısınmadığı halde insanlar eee, rüzgarlı fakat eee, bir bahar günü, eee, güneşli bir gün. Bunu değerlendirmek için denize giren çok az sayıda insan var. Genelde işte paddling falan yapıyorlar. Pek insan yok. Daha sular ısınmadı. Ama yani Covid olayını da dikkate alırsak, yani insanların bu kadar rahat rahat olması iyi haber değil. Nasıl? Evet, gördüğünüz gibi yelkene de izin veriyorlar. Ee, level üçte normalde su sporları, balıkçılık, e, yani amatör balıkçılık şeylere izin verilmiyordu. Artık biraz daha rahatladık. Yani rahatladık derken geçiş dönemi. Belli kısıtlamalar çerçevesinde bu tür aktivitelere izin veriliyor artık. İleride arkadaşlar kayalar, her zamanki mekanımız. Ee, yürürken genelde burada oturup dinleniyoruz ama şimdi daha yeni başladık. Evet, burası da Mission Bay plajı. Yolumuzun üzerinde, yani neredeyse şu e, köşede virajın virajı dönünce yüz ve iki yüz metre ileride Kohimarama. Burada da gördüğünüz gibi Mission Bay plajı. Mission Bay daha turistik bir yer arkadaşlar. Hemen şurada ileride kafeler. Yani Auckland'ın eee, bu E, kafeleriyle falan ünlü. Yani Auckland'ın çeşitli semtlerinden buraya kafelere geliyorlar. Kafeler var, restoranlar var. Ve hemen altında da gördüğünüz gibi plaj var. Bu yüzden Mission Bay oldukça popüler bir yer. Şu gördüğünüz sokaktan girince ilk sokakta sağda bir on sene kadar yaşadım. Hemen arkadan <laughs> yani banyonun penceresinden denizi görüyordum. Ön taraftan değil. Yani güzeldi yani, denize hemen yakındık. Evet, insanlar, evet, yelkenler var.
Yelkenlilere baksana. Tam havası bu gel.
Kayak yapanlar var, sap yapanlar var.
Evet.
İşte yaz olmuş gibi resmen e, yazın yaz gelmeden e, plaja, denize giriyorlar. Mission Bay daha korunaklı zannedersem, bu yüzden denize giren sayısı daha çok Waimarama'da. Arkadaşlar, e, Mission Bay plajını transit geçiyoruz yürüyüş yaparken. Plajın içinden yürümek yerine normal yolumuzdan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada çok sayıda restoran var, hatta sinema var. Ee, yani bu sinemaya da gelirdik. Güzel filmleri, o ne bileyim, King Kong'u falan özellikle burada. Peter Jackson'ın filmini burada seyretmiştim. Ege'ler, çocuklar sürekli işte onlar geliyorlardı. Benim öyle sinemayla falan pek aram yok yani. Arada çok değişik filmler olursa gelip izliyorum. Gördüğünüz gibi ağaç arkadaşlar. Bu yılbaşında bunu ışıklandırıyorlar. Klasik hareketimi yapamıyorum çünkü GoPro'm yanımda değil.
Karşıya geçelim de oradan gidelim.
Oradan mı gidelim?
Hı hı.
Yani devam etmeyelim mi?
Bilmem ne yapalım. İler, ileriden mi buradan mı?
İleriden dönelim istersen. Şu...
İleriden. Kevgart'ından mı?
Evet, oradan dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağaçların arkasında çimenler, yani insanlar gerçekten, yani bu şartlarda bu kadar insanın buralarda toplanması aslında iyi değil yani hala. Her ne kadar Türkiye ile karşılaştırdığımız zaman daha safe, emniyetli olsa da gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani eminim bugün burası böyle televizyona çıkacak. İşte diyecekler bu insanlar burada ne sorumsuz böyle çayıra yayılmışlar falan diyecekler. Yani yazı aratmıyor bugünkü görüntü. İnsanlar da bıkmışlar tabii ki.
Evet. Gördüğünüz gibi evet, burada da futbol oynamışlığımız bile var yani burada böyle arkadaşlarla toplanıp bayağı güzel bir maç yapmıştık zamanında. Evet arkadaşlar, kısa bir yürüyüş yapalım dedik ama yine uzattık yolumuzu. Şu anda e, sağ tarafımızda Auckland, sol tarafımızda arkadaşlar bir akvaryum var. Yeni Zelanda'nın meşhur Kelly Tarlton's. Yani bu dünyadaki çeşitli akvaryumlara da ilham olmuştur. Hatta Türkiye'deki açılan o ilk akvaryumlara da zannedersem buradan bazı deniz canlıları götürüldü. Ee, ileride başka bir plaj. Okao Bay. Orası da oldukça sakin bir plaj arkadaşlar. Genelde pek tercih edilmiyor. Daha sakin ve uzakta kaldığı için insanlar genelde e, buradan ilerisini tercih ediyorlar. Evet arkadaşlar, Okao Bay plajı yandan geçiyoruz gördüğünüz gibi. Yeşilliklerin arasından ağaçların gölgesinde isterseniz böyle oturabiliyorsunuz. Bir şeyler içebiliyorsunuz, piknik yapabiliyorsunuz ya da isterseniz denize girebilirsiniz. Evet. Burası daha çok aileler tarafından, daha böyle sakinlik isteyen aileler tarafından tercih ediliyor. Tam karşıda gördüğünüz gibi bir e, araba geçtikten sonra göreceğiz. Araba tam önümüzde durdu. Çocuk parkı var. Sol tarafta görüyorsunuz. Evet. Evet, çocuk parkı var. Park var. Parkta piknik yapabilirsiniz ya da buraya gelip gördüğünüz gibi mangallar var arkadaşlar. Ateş yakmak yasak arkadaşlar. Bunlar bedava. Gaz var. E, düğmeye basıyorsunuz. E, gazda ızgaranızı yapıyorsunuz. Yani normal ateşte charcoal değil. Burada gördüğünüz gibi soyunma oda, soyunma yerleri, tuvaletler falan var.
Cumartesi bugün. Tabii hafta sonu olduğu için bir de güzel bir gün. İnsanlar altmış gündür evlerde kapalı kaldılar. Hava da güzel olunca dışarı çıktılar, gördüğünüz gibi ipini koparan dışarı çıktı diyebiliriz. Evet, buraya ışık yapmışlar. Önceden yoktu. Arabalar kibarlık yaptığı zaman geçebiliyorduk ancak. Yani yaya geçidi de yoktu açıkçası sadece. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde Yeni Zelanda'da yaya geçitleri var. Yaya geçitleri başlamadan önce en az on yirmi otuz metre önce falan bir baklava işareti var. Diyor işte orada bir ileride yaya geçidi var. İleride yaya geçidi var diye uyarı yapıyor. Yani kesinlikle o yaya geçidinde durmanız gerekiyor. Gerçekten bu kültürlerinde var yani. Ne kadar e, yol hareketli de olsa yaya geçitlerinde arkadaşlar arabalar duruyor. Bir de courtesy geçitleri var. Yani oraya yayaların durması için işte aralık var böyle sanki yaya geçidi gibi. Yalnız o zebra işareti yok. Genelde daha az işlek yerlerde oluyor. Yani geçen arabaları böyle pat diye durdurmamak için ikide bir trafiği böyle engellememek için. Orada da courtesy yani e, şoförün inisiyatifinde eğer size kibarlık yapıp geç derse geçebiliyorsunuz. Az önce şey, şoförün kibarlığına bağlı dediğim oydu yani, açıklama yapma gereği duydum. Şimdi de dikkatimi çekti, ışık yapmışlar. Tabii eskisi gibi buralar hareketlendi. Bazı yerlere yavaş yavaş trafik ışıkları yapmaya başladılar. Öyle mi?
Evet.
İstiyorsan geç, sen de yap. Çok istiyorum.
Yok şey, dezenfektan yok elimde.
Evet, Covid nedeniyle Reşide'ler.
Almamışım.
Reşide'nin en sevdiği oyuncaklardan birisi bu. Yani çocuklardan, çocuklarla beraber geldiği zaman kendisi de yapıyordu. Bu Flying Fox diyorlar buna. Tabii tam yukarıdan atlamadığı için biraz yavaş geç.
Herkes elini sürüyor.
Evet.
Dikkat et önüne, önüne dikkat et.
Evet. <laughs> Kamera çekerken arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> burada böyle bir odun vardı, engel. Yani hiç tahmin etmedim bile öyle bir şey oldu. Zannettim ki bir köpeğe ya da birisine çarpacağız, çarpacağız zannettim.
İnsanlar arkadaşlar iki aile toplanabilir diyorlar.
İki aile diyorlar güya.
Ama yani burada en az, ama şöyle olabilir.
İki aile değil, kaç aile var şurada?
İki tane <laughs> aile olabilir.
Nasıl olabilir? Nasıl?
Ee, ya,
Ne olabilir? Burada en az e, üç dört aile var.
hayır, kardeş olabilirler hepsi şimdi.
Ay, <laughs> öyle demiyor ama.
on kişiyi geçmeyecek normalde.
Ama iki aile için diyor.
Tamam, iki tane aile olabilirsin. O ailede kardeşler olabilir. Aynı evde yaşayan mesela beş kardeş olur.
Ha,
Öteki ailede e, beş.
tamam anladım. Sence bunlar e, e, kardeş gibi gözüküyorlar mı?
Neyse şimdi YouTube'da böyle insanları e, şey yapmayalım. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz devam ediyor. Şurada bir courtesy e, yaya geçidi gibi bir geçiş var. Sağ olsun birisi yol verdi, geçtik. Yani normalde yaya geçidi değil. Ee, bu taraftan yolun bu tarafı daha güzel gördüğünüz gibi. Aşağıda bir bahçıvan var.